Su mu istiyorsun? Sen bırak. Ben vereyim. Ben buraya sana bakmaya geldim. Al bakalım. Su.
Senin derdin ne? Ne yapıyorsun sen?
Tek çarem bu. Bayan Vani'yi senden uzak tutacağım. Biliyorum. Sen onunla evlenmek istemiyorsun. Bu yüzden birbirimizi çok sevdiğimize Bayan Vani'yi inandırmamız gerekiyor. O zaman göreceksin. O hemen yolumuzdan çekilip gidecek. Bunun için elinden ne geliyorsa yap lütfen. Ben senin yanındayım.
Hey, sen... Senin burada ne işin var? Şey, ben de arkadaşımla konuşuyordum. Şey, çok iyi bir arkadaşımdır. Çok yakınızdır. Sonuçta biz evleneceğiz. Tuhaf. Hala bir şey söylemiyor musun? Kızgın mısın? Peki tamam, sorun değil. Bugün senin keyfini yerine getirmek için seni dışarı çıkartayım. Ne diyorlardı ona? R ile başlar randevu ve R ile başlar romantik yemek. Peki o zaman tamamdır. Akşam altıda seni bekliyorum. Sonuçta sen benim eşim olacaksın, öyle değil mi?
Sana yemek yerine öyle bir hediye vereceğim ki aklına bile gelmez. Akşam sen bir gel de.
Bihan ne yapmaya çalışıyor böyle? Eminim o cadıdan kurtulmak için bir şey yapacaktır.
Ne yaparsan yap Bihan. Ama o Koşi teyzenin gerçek yüzünü göstermeme çok az kaldı.